Benim babam senin babanı döver. Öyle mi? Ee, o zaman benim babam da senin abilerini döver. Çağır yan babanı erkek. Bekle yan sen babamı çağıracağım. Ay yan getirdim babamı. Bekle yan sen, ben de babamı çağıracağım. Görürsün sen. Ay ben de babamı çağırdım. Baba dövüşene onu ya. Hadi sene baba döv onun babasını ya. Ana Mehmet ne yapıyorsun la? İyiyim Abuzettin, sen ne yapıyorsun? İyi ben de şunlarla uğraşıyorum. Şunların kavgası varmış da. Hadi senden bir kahveye gidelim gel. İyi tamam hadi geliyorum gidelim. Siz de rahat durun ha. İkinizi de döverim valla. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.